Merhaba de.
Merhaba. Şimdi boyanı ne istediyorsunuz?
Evet, balon şişireceğiz.
Böyle da.
Balonlarla oynayacağız. Balonlarla oynayacağız.
Evet. Ama ne oyunu oynayacağız?
İstediğimiz gibi ne istersen onu oynayacağız, tamam mı? Bir sürü balon şişireceğiz. Hadi başlıyorum ben.
Şimdi ben başlıyorum.
Sen şişiremezsin. Hem küçüksün hem de hastasın, olmaz. Ver bana. Al sen o, o şişirdiğin balonlarla oyna. Bu çok güzeldi ama, değil mi? Frozen yazıyor bak.
Bundan ne yarıyor?
Onda hiçbir şey yazmıyor. Onlar sade. Ay çok eğlenceli olacak. Al. Al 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 al. Şişiremezsin. Ver, boşuna uğraşma. Hadi sen attıklarını oyna bak. Bir sürü balonu olacak Batuhan'ın şimdi. Senin doğum gününde de böyle yapacağım, tamam mı?
Bir tane boyun boyattım.
Ne üç tanesi? Bir sürü. Aa, çok korktum. Nasıl patladı o öyle? <laughs> Ay çok korktum. O kadar şişirmeyelim bence bir daha.
Ortada
Bir de renklerini söylesene balonları bana.
pembe. Onu sesine tut.
Evet, bu kadar yeter bence de. Bu balonlar çok daha fazla büyümüyormuş. Büyüyünce bom diye patlıyor, değil mi?
Evet. <laughs>
Şu yana geçsene, seni göremiyorum ben hiç.
Sesine. Anne sesine. Tut fazla sesine.
Tamam, çok şişirmiyorum ya. Otur karşıma.
Hmm.
Gel, ben sana atıyorum balonları. Ay dur, parmağım acıdı. Dur dur dur. Bu balonlar niye çok şişmiyormuş? Bilseydim almazdım. Otursana.
Ödül ama çok fazla sesi varmış.
Küçük küçük olacak balonlarımız. Çünkü yoksa patlıyor.
Ama bu
Bom diye. Kırmızı değil mi anneciğim? Hangisi kırmızı?
tüydü bu. Bu da tüyü pembe boyun.
Koyu pembe.
Tüyü pembe.
Çok korktum demin, nasıl patladı öyle anneciğim ya. Sen de korktun mu?
Sordum. Davat.
Kedi olsaydı var ya hepsini patlatırdı. İyi ki öbür odayı kapattık. Tırnakları da uzadı, kesmemiz lazım onu.
Yeter.
Yeter mi? Bu da çok küçük olmadı mı ya?
Sen de tut tut tut.
Dur. Korkma. <laughs>
Ya patlayacaktı.
Nasıl güzel korkuyorsun? Hayır, patlamayacak. Bu ne renk?
Bu toyu eşi.
Açık yeşil. Koyu geliyor şimdi.
Eti teti eti.
Koyu yeşil geliyor.
Bir tane daha toyu eşi. Daha fazla şişe ne?
Daha fazla evet şişirmeyeyim. <laughs> Ya yerim seni bak, yerim seni. Mor da geliyor bir tane daha.
Toyu eşi. Aa, bir tane daha toyu eşi. Bak bir tane daha su toyu eşi.
Evet. Evet mor.
Anne toyu eşi.
Evet aynısından.
Heh, o toyu eşi de değil. Şişe. Daha fazla şişe ne?
Ya senin ağzını yerim benim kibar oğlum, benim tatlı oğlum ya.
Aa, burada da burada çiğdi ya, değil mi?
Hadi say bakalım kaç tane balonumuz olmuş ya.
Bir, iki, üç tane orada.
Hayır say, çok var.
<laughs> Üç tane balon orada.
Daha çok var, iyi say. Birlikte sayacağız biraz sonra, tamam mı? Hepsini pişireyim.
Şişe ne?
<laughs>
Su.
Ha.
Oh. Oh. Anne su bunun üstü boya onu.
Evet o beyaz oldu üstü onun. İçinde hani bunun beyaz bir şeyler oluyor ya, ondan herhalde. Ay dur şişir, pat, dur patlama. Dur.
Anne bunun havası sönüyor.
Sönmüyor anneciğim. Dur şunu bağlayamadım.
O ses zaten diyor.
Benden geldi anneciğim. Elimdekinden. Heh. Hadi şimdi say bakalım kaç tane var.
Bir, iki, üç, üç tane.
Dur. Hayır sayalım bak. Bir yeşil.
İki,
İki beyaz. Üç kırmızı. Orada bir tane daha kırmızı var.
iki.
Dört. Beş.
Toyesi.
Altı. Evet bu ne?
Bu da
Yedi. At bunu da.
annesi.
Sekiz.
Çiğdi.
Dokuz.
Çiğdi.
On.
Pembe.
Allah on bir.
Tüyüsü pembe.
At oradan. On iki.
Tüyüsü çiğdi.
Bir tane daha at. On üç.
Anne bu anne boyun, anne boyun.
Evet. At at at. <coughs> On dört.
Bir tane toyu pembe, iki toyu pembe,
At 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 at. Bekliyoruz. Evet. Arkandakini at.
toyu pembe,
On beş. Arkandakileri at. On altı.
on altı, on altı, on yedi.
On da at. On yedi. On yedi tane balonumuz var doğru saydıysak.
Wow!
Wow. Ne kadar çok balonumuz var anneciğim ya.
Sevindin mi? Güzel balonlarımız.
Ama başka boyam var ya.
Başka balon yok, hepsini şişirdim.
Ama üç tane boya onların çok.
Çok balon alırız tabii anneciğim. Sen kaç gündür hastaydın değil mi bir tanem? Nasıl hasta oldun sen Batuhan?
Üç tane. Çok bir dünya.
Çok bir dünya. Hadi at bana balonlarını, at bana. Hadi bakayım, at bakalım, at at at. Yukarı at bakalım, ne kadar yükseğe atabileceksin, hadi. Allah, ben daha yükseğe atacağım.
Ben de istiyorum.
Ben. <laughs> Hayır, ben ben. Bom. At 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 at. <laughs> Hayır hayır. Aa, Batuhan bana vuruyor. Hayır. Hayır, ben seni vuracağım. Hayır. <laughs> Allah Allah Allah, kaçmak yok. Benden kaçamazsın. Bende çok balon var bir kere, tamam mı? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bom. Hadi hadi hadi. Düşersin, oraya çıkmak yok. Sen kedi misin ki? Hadi. Hiç sen bana atmıyorsun ama ya. Hadi hadi hadi. Bom. Yazın ne yapacağım biliyor musun? Bunların içine su doldurup oynayacağız. Hadi. <gasps> Çadırın arkasına saklandı. Kaçamaz ki benden. Kaçamaz ki benden. Sen kedi misin oralara saklanıyorsun ya? Paşa gibi sen de saklanıyorsun ya. Ha ha. Kaçmak yok, kaçmak yok. Ama burada balonlar, buraya gel, buraya, buraya, buraya. Gel, bekliyorum seni. Hadi. Neredesin? Bir kıkırtı geliyor. Bam! <laughs> Bam! Bir kıkırtı geliyor. E sen de al at. Bak bir sürü balonumuz var. Ha? Aa, Batuhan çok kızdı. <gasps> Batuhan çok kızdı bana. Aa, Batuhan da bana atmaya başladı. <laughs> Bam. Evet. Hop. <laughs> İyi ki iyileşti benim oğlum ya. Benim oğlum hastayken ben çok üzülüyordum değil mi anneciğim? Nasıl ateşlendin sen? Kaydırağa saklanıyor, kaydırağa. Kaydırağa saklanıyor. Bom. Ne oldu ya? Ha?
Hayır.
Bir daha bu balonlardan iki takım alalım ama ah, öksürdü Batuhan. Batuhan öksürdü. <laughs> Yaptı. İyileşemedik daha değil mi? Bakalım ateşimiz yok değil mi bugün? İyi, çok şükür ateşimiz yok. Balonları kaydıraktan kaydırıyor Batuhan. At bakalım, at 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 at. Hadi balonları at, balonları. Balonları at kaydıraktan hadi. Sen kaydırağı çok seviyorsun galiba.
Sen bana, ben boyuttan sana şimdi.
Hmm, tamam ben sana atıyorum. Allah. <laughs> Seni seni seni. Hop. Hii, gene kaçmaya başladı ya. Gene kaçmaya başladı bu çocuk ya. Hii, o da bana artık atıyor. Öğrendi. <laughs>
Ben de yani bu yanı içiriyor.
Allah yapıştı balona. <laughs> Kutusu Allah poşet yapıştı ya, çıkmıyor. Balonların olduğu poşet. Hii, balon patlamasın, dikkat et. İyi patlamadı.
Patladım.
Patlamadı çok şükür, değil mi? He? Yavaş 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 yavaş. Seni seni seni. Hii, bana balon atıyor. Bom. Bom. Allah Allah, gene saklandı ya. Hii, çadıra saklandı. Çadıra saklandı. Çadıra saklandı. Batuhan çadıra saklandı. <laughs> Çıktı. Allah Allah. Hadi şimdi sen bana bir el salla, bay bay yap. Bay bay de.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Allah, öksürüklü bir abone olmayı unutmayın geldi. <laughs>
Bye.